Cuveyriye bt Haris kimdir? Babası Haris bin Ebi Dırar'dır. Müstakiloğulları ile yapılan savaşta çocuk, kadın ve mallar ganimet olarak ele geçirilir. Burada esir düşen Cuveyriye, Sabit bin Kays'ın payına düşer. Bu konuda Hazreti Peygamber'den yardım ister. Resulullah da onun ücretini Sabit'e ödeyerek hür olmasını sağlar ve kendisiyle evlenir. Böylece esir kadın ile hür kadın arasında evlenmek için bir fark olmadığını ortaya koyar. Diğer Müslümanlar da buna uyarak ellerindeki köleleri azat eder. O dönemdeki yaygın uygulamaya göre savaş esiri köle olduğu için hürlerle aynı haklara sahip değildir. Hazreti Peygamber'in bu farklı uygulamasını haber alan Müstakiloğulları hep birlikte ona gelerek Müslüman olurlar. Bu nedenle Cuveyriye hakkında şu övgü dolu sözler söylenmiştir. Kendi kavmi içinde Cüveyriye'den daha hayırlı bir kadın yoktur. Çünkü o kavmini esaretten kurtardığı gibi diğerlerinin de Müslüman olmasına vesile olmuştur. Cüveyriye Hicri 58 yılında 70 yaşında vefat etmiştir.